Pamukkale'den herkese merhabalar.
Merhabalar. Şu anda şeydeyiz, Hierapolis'teyiz. Önce buraya gezeceğiz. İki girişi varmış. Biz kuzey girişinden geldik. Bu kuzey girişi direkt Hierapolis'ten giriyormuşsunuz. Burada antik kenti gezeceğiz, yürüyeceğiz. 2 kilometre kadar yürümeymiş. Ondan sonra zaten travertenleri göreceğiz. Diğer girişinden girersek de yokuş çıkmamız gerekiyormuş 1 kilometre kadar. Biz dedik hani aynen.
Burası daha mantıklı dedi girişteki abla. Biz de buradan girdik o yüzden.
Evet, bir de zaten antik kenti her halükarda gezecektik. O yüzden buradan girmek daha mantıklı geldi. Otopark var bu arada burada.
120 lira bir otopark ücreti var. Park etmeseniz dışarıda park edilecek bir alan yok galiba.
Bence yoktu aynen. Diğer girişini görmedik.
Aynen.
Orada da büyük ihtimal otopark vardır. Ama dışarıda bir alan yoktu yani. İçeri park edersiniz siz de gelirseniz.
<laughs> Böyle şimdi hava çok sıcak.
Öyle bu arada ama sakin gözüküyor.
Ama esiyor. Biraz güzel esiyor. Buralar sakin, evet.
İnsanlar, çok az insan var şu an.
Hafta içi ondan kaynaklı olabilir.
Aynen.
Şimdi gezmeye başladık.
Hadi bakalım.
Şu antik kentin girişinde müze kartın geçerli olduğu ve ücret yazan bir yer var ama kimse yoktu içeride. Biraz erkenci davranmışız.
Aynen.
<laughs>
Müze kartla geçiş varmış.
Evet.
Turnikeler varmış. Şimdi turnikeden geçtik bizim müze kartımız olduğu için. Olmayanlar da hemen zaten bilet alıyor. Geçebiliyorlar. Evet, şimdi gezmeye başladık. Bu arada yürümenize gerek yokmuş. Shuttle varmış. Tabii paralı. Biz ama yürüyeceğiz. Hierapolis'i görmek istiyoruz. Bakalım.
Bu arada shuttle'lar 40 liraymış kişi başı. Bence çok iyi. Sıcakta yürümek istemiyorsanız.
Evet.
Hatta hava da fark etmez yani. Çok yürümek <laughs> istemiyorsanız bence mantıklı. Biz dönüşte onlara dönmeyi düşünüyoruz. Her yarım saatte bir varmış zaten.
Yürüme yolu da bu şekilde düzenlenmiş. Shuttle bu şekilde.
Bu bölge sıcak su kaynakları açısından çok verimli bir bölge. Zaten bu sıcak suyun şifalı olduğuna inanılıyor. Bundan 2000 yıl kadar önce de Bergama Krallığı bu şifalı suların yanına böyle bir kent kuruyorlar. Buradaki aslında birçok kentten birisi. Bayağı güzel korunmuş aslında. Şu an çok fazla kalıntı görüyoruz. Yani 2000 yıldan bahsediyoruz. Burası Anadolu'nun farklı yerlerinden gelip sağlık ve güzellik arayan kişiler tarafından çokça ziyaret edilmiş bir bölge. Zaten burada bir Kleopatra havuzu var. Oraya da gideceğiz şimdi. Orada da oranın böyle şifalı olduğuna inanılıyor. Suyun hep sıcak olduğu, yani 30 derece olduğu bir yer. <laughs> Ne yapıyorsun oradan oraya? <laughs> Kafam karıştı.
Etrafta kimse olmadığı için çok güzel çekimler yapabiliyorum.
Şekil şukul çekeceğim diye. Böyle kafam karıştı. Unuttum anlatacaklarımı. Anlatacağım ama.
İçeride müze de var buradaki kalıntıları görebileceğiniz. Burası Hristiyanlık açısından da kutsal bir yerleşim. Çünkü İsa'nın 12 havarisinden birisi olan Filipus burada öldürülmüş ve mezarı da buradaymış. Burada bir yapı var mezarının yer aldığı, Martyrium diye. Burası Hristiyanlığın kutsal yapılarından biri. Ay.
Arkadaşlar bir tane aracı böyle masum masum baktık, bizi aldılar. <laughs> Bizi getirdiler.
Yani yürüyebiliriz sandık ama hava o kadar sıcak ki. Ve yani şöyle bir yer.
Bayağı da bir yol varmış bu arada, yürüyemezmişiz.
Evet yani.
Gel şuradan yürüsek. Aynen buradan yürüyebiliriz.
Yani zaten antik kent böyle birkaç baktıktan sonra az çok anlıyorsunuz nasıl bir şey olduğunu. O yüzden bence şey yapmaya gerek yok yani yürüyüp böyle bir maceraya hiç gerek yok. Shuttle'la da görüyorsunuz zaten. Dönüşte kesin onu kullanalım.
Evet.
Çünkü şöyle mükemmel görüntüye doğru gidiyoruz. Ben ilk izlenim olarak benim hiç beklediğim gibi değil. Ben ilk defa geliyorum buraya. Yani böyle daha sulu, daha canlı bir yer bekliyordum açıkçası. Tiyatro çok iyi gözüküyor ama
Evet ama çok sıcak ve bu sıcakta buralara yürümek çok zor.
çıkamayacağım oraya yani.
Buradan ne görebilirsiniz bu şekilde.
Apollon Tapınağı. Kazılar devam ediyor bu arada burada.
Evet, hala çalışma yapıyorlar. Hatta bizi çalışma yapan abilerden birisi aldı. Ha, buradan geri dönüş yok galiba. Şöyle bir bakıyoruz. Havuzda göremedik. Hakikaten böyle bir şehir oldu. Böyle buralarda yaşadıkları belli oluyor.
Nereden anladın?
Baksana böyle şeyler var, kolonlar var vesaire. Yollar var. Tapınak var mesela burada. Burada bir kapı var mesela. Belki burası bir evdi yani, bir şeydi.
Yazıyormuş da zaten.
İstiyare mekanıymış. Kleopatra havuzu tadilatta olduğu için orayı da göremedik. Bu arada Kleopatra havuzuna girilebiliyor. Eğer girmek isterseniz şortlarınızı muhakkak yanınıza alın. Şifalı olduğu düşünülüyor. Yani cilt hastalıklarına vesaire iyi geldiği düşünülüyor. Böyle.
Evet, böyle bir yerde yürüyoruz. Su da sıcak.
Hı.
Kayıyor bir de. Evet. Sonunda travertenlere ulaştık.
Ama nasıl yandım, yüzüm belli oluyor mu bilmiyorum ama sıcakta.
Evet, bayağı yandık.
Su da çok sıcak. Belki bir tık serinleriz diye düşünüyorum ama ılık yani böyle.
Aynen.
Terlikle giremiyorsunuz zaten buraya. Asıl şuraya girmek lazım.
Orada bir tane havuz var. Oraya direkt girenler de oluyor. Arkadaşlar, Pamukkale'de bu yüzeyden çıkan su kalsiyum bikarbonat açısından çok zengin bir su. Bu yüzeye çıktıktan sonra karbondioksitin yükselmesiyle aslında kalsiyum karbonat çöküyor ve bir jel tabakayı oluşturuyor. Gitgide de bu gördüğünüz travertenleri oluşturuyor. Aslında Pamukkale'nin bu şekilde gözükmesi sebebi de bu şekilde.
Geçmiş yıllar burası bayağı böyle pislenmişti, harap olmuştu. Çünkü bu yakınlarına imar izni çıkmıştı ve yakınlarında oteller yapılmıştı. Bu sebeple de burası çok kirlenmişti ve bir dönem girilemiyordu hatta buraya. Ama şu an çok şükür ki imar izni kalkmış ve buraya otel vesaire yapılması yasak. <laughs> Düşeceğim.
Kayıyor.
Şu an o yüzden girilen kısımlar harici yerler gayet iyi durumda. Şu halime bakın. Dönüşte çadırda bekliyoruz.
Sıcaktan ufak
Çok.
<laughs> ufak çaplı bir baygınlık geçirdiğimiz için videoyu kapatamadık.
Evet.
Yani inanılmaz bir sıcak vardı.
Arabaya geldik koşa koşa. Aynen.
Öğleden sonra 2-3 gibi oradaydık ama böyle çok yaktı yani güneş.
Hı hı. Ama akşam gelinebilirmiş çünkü her yerde ışıklandırma var gördük.
Evet, akşam çok güzel olur bence.
Akşam güzel olur, güzel gezilir.
Evet, gün batımı manzara fotoğrafları görmüştüm ben. Onlar da çok güzeldi.
Evet.
Öyle. Çok kalabalık değildi yani bizim açımızdan. Sıcak olduğu için muhtemelen.
Evet.
Ama girişte shuttle kullanmamak bence çok büyük bir hataydı.
Bizi bir abi, o abi almasaydı gerçekten bayağı daha kötü olurduk yani.
Evet, yani çok terledik. Yani yürünebilecek bir yol değil. Shuttle'lar zaten Kleopatra havuzuyla travertenlerin o giriş kısmına kadar götürüyor yani.
Evet.
Hiç yürümenize gerek yok.
Bazıları da şey yapıyor. Ya onu tam anlamadık. Shuttle değildi galiba da bazı araçlar seni her yere götürüyor gezmeye yani. Antik tiyatroya falan götürüyor.
Genelde turistlere yaptıklarını gördük bunu ama bilmiyorum, belki yapıyor da olabilir.
Aynen. Bir fiyat sormadık yani. Belki aynı olabilir.
Aynen. Öyle Pamukkale güzel bence, görülmeye değer bir yer.
Öyle. Aynen bence de. Yol üstü gelip 1,5-2 saat gezilebilir.
Evet.
Yani,
Bizim de yolu üstümüzdü bu arada. Buradan biz Fethiye'ye geçiyoruz.
evet.
O zaman Pamukkale biter.
Evet. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Takipte kalın.
Bu arada çıkışta böyle hani soğuk falan bir şeyler alabileceğiniz bir yerler var yani. Bilginiz olsun. <laughs> Hadi bay bay.
Evet. Su alın.
<laughs> Hadi bay bay.
Hadi bay bay.